Ben dün gece geldim. Mısır'dan. Cairo Film Festivali'nden.
Nasıl geçti sizin için?
Çok güzel geçti. Yapımcısı oldum. Dilan hakkında konuşmalıyız. Kısa filmin gösterimini yaptık. Çok güzeldi.
Peki katılacak mısınız başka ödül törenlerine, festivallere? Nasıl gidiyor?
Belki. Neden olmasın? <laughs> Daha var önümde biraz. Biraz yoğun bir programım var ama keyfim yerinde.
Efendim, kamera karşısından arka tarafına geçmek nasıl bir mutfak, nasıl bir tezgah sizin için?
Yani açıkçası bir şeyin yüzü olmak değil de omurgası olmayı deneyimlemek çok iyi geldi bana. Çünkü oyuncu olarak var olan bir dünyaya katılıyorsun. Ama yapımcı olduğunda da kurulan, yani bir dünyanın kurulmasına yardımcı oluyorsun. O yüzden onu deneyimlemek iyi geldi bana. Bayağı iyi geldi.
Koray'la ilgili hemen sorayım. Yani ilişkiyi anlatan bir oyun.
<laughs> Evet.
Yaş farkını da anlatıyor aslında. Sizin bakış açınız nedir? Özellikle buradaki oyundaki yaş farkı kadının daha bir yaşının büyük olması.
Yani işte bunlar olabilir. Herkes nasıl <laughs> mutlu oluyorsa.
Hayatınızda sizden daha büyük, yani büyük yaş farkı olan birisiyle birlikte olur musunuz?
Sen ve soruların. Yaş aslında sadece bir sayı gibi geliyor bana. İnsanlar nasıl kendini iyi ve rahat hissediyorsa.
Aynı.
Ama tabii ki kadının yaşı daha büyük olunca daha çok dikkat çekiyor. O da patriarka düzeninde yaşadığımız için öyle. Aslında bunların hepsini normalleştirmemiz gerekiyor. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam mıyız? Teşekkür ederim.